Ay kanka tamam. Zaten bugün okulun son günü. Geliyorum.
Ana, torunum geldi.
Tamam, iki dakikaya oradayım.
Bu gene bir yere gidiyor. Hep bir yere gidiyor bu çocuk. Okuldan geldi mi hep bir yere gidiyor. Benim bunu göndermemem lazım.
Babaannişkom? Ne oldu babaannişkom? Babaannişkom iyi misin? Babaannişkom.
Ay torunum geldin mi çocuğum?
Evet babaannişkom, nasılsın?
<coughs> Çocuğum ben hasta oldum gibi ya. Ateşim çıktı benim, tansiyonum düştü, bir bir şeyler oldu bana.
Babaanne senin ateşin yok ki.
Yok yok bak buradan bak, buradan bak, var benim ateşim, bak buradan bak, bir de buradan bak, şuradan bak, bir de buradan bak.
Yok gibi de. Tansiyon ilaçlarını vereyim mi? İster misin?
<coughs> Yok yok çocuğum yeni içtim tansiyon ilaçlı ama şimdi bir de çarpıntı yapar.
Do- doktora gidelim mi?
<coughs> Doktora hiç gerek yok. Sen beni açık bak sen öyle ben iyileşiveririm. Doktoru moktoru gerek yok çocuğum. Sen hadi beni mutfaktan çorba getir bir kase hadi bakayım. <laughs> Çok hastayım çocuğum, ateşim çıktı. <laughs>
Olmuştur herhalde. Çorbanı getiriyorum babaanne.
Ah, ah başım ağrıyor.
Aç bakalım ağzını. Uçak geliyor.
Getir çocuğum. Oh torunum. Oh.
Güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş torunum. Benim pişirdiğim çorbayı ısıttın da.
Hadi babaanne babaanne.
Bana mi getirdin sen? Annesi kurban olsun.
Yo, bunu ben kendim yaptım. Uf, tamam kendim yapmadım. Neyse babaanne sen aç ağzını. İyice dibinden. Aç babaanne.
Oh.
Eh.
Oh.
Tamam babaanne. Öptüm ben tencereyi. Mutfağa bırakırım. Görüşürüz.
Nereye gidiyorsun? Gitme.
Babaanne benim buluşmam var. Bugün kankimle buluşacağım.
Hayır. Hayır ben hastayım, beni yalnız bırakma çocuğum. Hadi sen bana git C vitamini bol bol portakal suyu getir.
Of, Aslı bana küsecek işte.
Hadi çocuğum bakayım. Hadi babaannesi kurban.
Bak babaanne bunu soydumu bırakırım. Kankimle buluşmaya gidiyorum.
Aa, çok hastayım. <laughs>
Giderim ki ben. Ah babaanne. Bol bol vitamin.
Ah, sağ ol çocuğum. Oh, mandalinden portakal getirmiş yavrum.
Ee, ben gidiyorum o zaman. Hadi.
Aa, gitme. Ben çok üşüdüm Asu Ela. Ateşim çıkıyor ya çocuğum. Sen hadi benim üstüme battaniye getir.
Bir şey de yok ki.
Hadi bak var buralarımda ateş var çocuğum. Hadi.
Tamam babaanne tamam.
Hay babaannesi kurban.
Oh babaanne.
Ay torunum. <laughs>
Bunlar tam ona göre. Al babaanneciğim. Şimdi bol bol ısınırsın. Soğuk da olmaz. İyice örtelim üstüne, üşütme değil mi? <laughs> Bunu da örtelim. Daha çok var babaanne. Soğuk mu?
Yok çocuğum. He, çok soğuk.
Yok soğuk.
Çok soğuk, üşüyorum. Ateşim var ya çocuğum benim.
Evet babaanne.
<coughs>
Babaanne bakayım. Şimdi biraz ateşin çıkmaya başladı sanki.
Ateşim. Çocuğum.
Babaanne hala üşüyor musun? Çünkü ben arkadaşlarımla buluşmaya gidiyorum.
Yok, ha, çok çok üşüyorum, çok üşüyorum Asu Ela torunum.
Görüşürüz.
Ateşim hala çıktı. Ben sen sen bana şey ayran yapsan sen bana, ben hastayım ya, benim canım ayran istiyor torunum. Hadi ben ayran yap.
Babaanne ne ayranı ya?
Hadi çok üşüyorum, ben hastayım ya çocuğum.
Of.
Hadi hastayken insanın canı bir şeyler çek. Vay, vay.
Yoğurdumuz burada. Birazcık da su. Açalım. Hazır. Bardak. Oyun oynuyormuş. Babaanne, kankimle harcayacağım. Bütün zamanı burada geçirdim. Şu ana kadar ne kadar fazla konuşmuştuk. Ne kadar mağaza gez- gezmiştik. Uf. Neyse bu kadar yeter herhalde. Al canım babaannem ayranın.
Oh, oh, çok üşüyorum, çok üşüyorum.
Al ayranı. Al babaanneciğim, güle güle kendine iyi bak. Bay bay.
Sağ ol torunum, nereye gidiyorsun?
Kankimle buluşmaya.
Asu Ela, Asu Ela çocuğum gitme.
Bay bay.
Beni yalnız bırakma, ben hastayım. Asu Ela çocuğum gitme. Anam, anam midem. <coughs> Anam midem, midem ağrı girdi. Asu Ela çocuğum midem ağrı girdi. Tabii yersen o kadar şeyi, içersen o kadar şeyi, sonunda olacağı budur. Asu Ela doktora gidelim yavrum.
Bu seferki numaranı yemeyeceğim. Bay bay babaanne.
Asu Ela. Oy midem, karnım, anam. Madem doktora gidemiyorum, ben bari, ben bari bir lavaboya gideyim. Anam, Asu Ela, torunum.
Ah. Asu Ela çocuğum. Okulun nasıl geçti bakayım? Ha, derslen güzel çalıştın mı? Kız ben kime diyorum? Buna bak yine kulaklığı da koymuş kulağına ya, bu şimdiki gençler hiç beni dinlemiyor. Takıyorlar kulaklarına bir tane kulaklık gibi bir şey. Hiç ne, hiçbir şeyden haberleri olmuyor. Bak ben bu yaşımda hala çalışıp durun. Havalar soğuk. Gaza görüyorum kendime. Yelekle örüyorum. Asu Ela torunum. Bak seni de bir tane gaza görüvereceksin. Okulu giderken keyersin çocuğum, sıcacık tutar kendini.
Efendim babaanne.
Sana diyorum çocuğum. Ah ah beni hiç duyuyor bak sen. Ah beni hiç duyuyor mu? Kız seni diyorum, alçımı diyorum, yemek edem diyorum, ne yiyeceğiz diyorum. Kız ben yaşlandım torunum, az beni yardım et bakayım sen.
Aynen ondan babaanne, aynen.
Ah ah. Ah bu çocuklar. Bak beni hiç duyuyor mu? Ah ah kulağında kulaklık bir dene. Ah ne olacak bunun hali ben hiç biliyorum.
Tamam kanka, geliyorum. Hadi kapat.
Kız çocuğum bağırma seni, benim kulaklığım ağrı geliyor. Nereye gidiyorsun?
Arkadaşıma gidiyorum babaanne.
Ee, ee geç kalma hadi bakalım.
Bay bay babaanne.
Hadi çocuğum dikkat et çocuğum kendine. Ana torunum.
Tamam babaanne, tamam.
Ana benim torunum maşallah.
Babaanne bay bay.
Babaannesi kurban olsun çocuğum demişler nenesi. Dikkat et yavrum. Ana ay bir tane ilmek kaçırdık emme neyse olsun. Oy. Aman aman bu yaşlılık pek zor. Ellem ağrıdı. Varem boyu kalken anam. Ay şuna bak, her şeyle dağınık bırakıyor bu çocuk. Oyuncakları her yerde. Bu kulağına taktığı şey değil mi bunun bu? Bunu takıyor, beni duymuyor hiç. Kimmiş acaba bu? Bunu bir yere takıyor bu emme. Nereye takıyor? Buna mı takıyor? Bir yere takıyor. Böyle bir yerlere de basıyor, bir şeyler ediyor bu çocuk emme. Anam! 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 Anam kulaklar! Anam! Ana! Müzik çalıyor. Ee, güzelmiş, güzel.
Hah. Ha, şimdiki gençler bunlar mı dinleyip duru? Ana. Ey ey. Güzelmiş. Ha, disco disco he.
Babaanne! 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 Ne yapıyor? Babaanne!
Ah, koşardım, eğlenirdim ben.
Babaanne acıktım. Babaanne! Babaanne! Yemek pişirdin mi babaanne? Çok acıktım.
Neyi şişirdin mi çocuk?
Of babaanne, yemek pişirdin mi?
Ah ne? Üstün açık mı yattın? Üşüttün mü evladım yoksa sen?
Of babaanne, acıktım diyorum.
Oy.
Acıktım babaanne, acıktım.
Ha, ne dedin al bir daha söyle.
Acıktım babaanne, acıktım.
Ana benim güzel torunum acıkmış mı? Aman yavrum nenesi kurban olsun. Ah gözlüğünü tak çocuğum.
Uf, uf babaanne.
Gel yavrum gel gidelim mutfağa bakayım. Tut ben tut bakayım belim ağrıyor benim. Ay, tut ben yemek pişireyim sana.
Hadi hadi babaanne.
Hadi bakayım.
Görüşürüz. Hadi babaanneciğim hadi. Çok acıktım. Ay babaanne.
Anam. Anam benim. Anam başım. Anam bu çocuk beni hiç dinlemiyor. Her yerleri dağıtmış şuna bak. Şuna bak oyuncakları hep dağılmış. Aman. Hiç dinlemiyor bu çocuk beni. Bu çocuk beni hiç dinlemiyor. Kulağına bir tane kulaklık takıyor. Hiç beni kimi diyorum hiç beni dinlemiyor. Hiç beni duymuyor ona bak. Her yerler dağıtmış. Her yerler dağıtmış. Her yer her yerde. Hiç dinlemiyor bu beni. O her yerlerini her yerlerde bırakıyor bu çocuk ne çocuk.
Tamam kankacığım tamam. İki dakikaya oradayım.
Ah bu çocuk beni hiç dinlemiyor.
Öptüm.
Ana. Ay çocuğum geldin mi?
Babaanneciğim merhaba. Kolay gelsin.
Ana benim torunum.
Bak sana ne getirdim.
Ana nenesi kurban olsun.
Al. Babaanne bak.
Tamam bırak çocuğum beni meyve mi getirmiş? Ana benim torunum.
Ay.
Maşallah torunum. Gel çocuğum bakayım.
Ay babaanne çok yoruldum.
Gel Büyücük öpsün babaannesi.
Ay babaanne, babaanne ne yapıyorsun babaanne?
Gel babaannesi buyu öpsün.
Ah babaanne.
Ana benim kara kızım. Çocuğum, torunum.
Babaanne. Çok yoruldum.
Hey çocuğum. Hey hadi sen.
Babaanne ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun evladım?
Beni şey Ayşe çağırdı.
Ha ey git çocuğum, hadi git, ben de oraları toplayayım hadi.
Alayım.
Hadi git toplayayım.
Ee, çantamı burada bırakıyorum.
Bırak çocuğum, bırak.
Şöyle alayım.
He, bunu, bunu götüreme, bunu bırakma. Bu bende çok etki, iyi etki yapmıyor.
Alayım bunu.
Heh. Ona bak. Çantayı da bıraktı gitti. Her şeylerini her yerlerde bırakıyor bu çocuk. Bu çocuk beni hiç dinlemiyor. Ah bu şimdiki gençler. Ah bu gençler beni meyve getirmiş bu çocuk. Ah ah. Ah ben yaşlı başlı halimle. Ah ben nerelere gideyim ben. Ben nerelere gideyim. Ona bak. Her yerlere toz götürüyor. Her yer her yerde. Bu ne bu? Bunun burada ne işi var? Bunun ne işi var burada? Ay. Ay yeter. Yeter. Ana. Ana. Ana ben. Ah. Ah. Pek çok yoruldum. Pek çok yoruldum. İki tane meyve kemireyim. Bakayım bunun getirdiği meyvelerden kemireyim. Ay. Bir tane daklı bir şey yiyeyim çocuğumun getirdiğinden. O meyvelerden bir tane meyve. Şekerim çıktı, tansiyonum düştü. Düştü tansiyonum çıktı, şekerim düştü. Ay bu neymiş kız? Bu kocaman kocaman bu neymiş? Nasıl meyve kız bu? Bu ne kız? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Anam konuşuyor. Konuşuyor bu meyve konuşuyor. Git buradan. Git buradan beni yiyecek. Anam. Anam başıma gelen. Kız bu meyveler konuşuyor ya. Bu çocuk bana nasıl meyve getirmiş? Ana! Sen mi diyorsun? Ana bu meyveler konuşuyor ya. Ana! Sen portakal mı nesin sen? Ben... Bana gözlerini belertme. Gözlerini belertme bana. Sus, cevap verme. Sus, cevap verme bana.
Bak hala konuşuyor ya. Hala konuşuyor. Anam bu beni yiyecek. Yiyecek beni bu. Bu beni yiyecek ya. Aa! Hmm, bu çilek beni yiyecek. Ha, portakal benden uzak dur. Uzak dur benden, ben yaşlıyım. Asu Ela torunum. Götür bunu buradan. Anam. Uzak dur portakal. Portakal. Uzak. Ay. Ay. Ana başım. Ana ölüyorum.
Babaanne.
Ay. Asuela dur.
Bak sana ne getirdim. Ay babaanne. Ne oldu, ne gördün? Babaanne. Babaanne uyan. Yine uyuyup kaldı.